Al. Vermem. Vereyim mi? Tamam hadi al al. <laughs> Beğendin mi Yağmur hediyeni? Hediyeni beğendin mi? Dur ben sana yardım edeyim anneciğim. Ay bu nasıl bir şeymiş böyle? Hop. Aa, çok güzel. Değil mi Yağmur? Çok güzelmiş. Nasıl Yağmur, beğendin mi?
Evet.
Ay ben de çok beğendim. Nasıl oynanıyor bu? Oynayalım mı birlikte? Bu neymiş Yağmur? Bak burada gülen surat var. Evet. Koy bakalım bunların hepsini yerlerine koyacaksın, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım. Koydum. Şimdi sen de koy. Evet anneciğim, ne yapıyorsun şimdi? Evet, şimdi bunları yerlerine yerleştirelim. Hep. Getir anneciğim, hepsini getir. Bunun yeri neresi anneciğim? Sen bul hadi. Aa, bu buranın değilmiş. Bakalım. Aa, buranın da değil. Buranın da değil. Aa, buranınmış Yağmur, gördün mü? Şimdi bunu da onun üzerine koy. Al bakalım. Buraya koyacaksın anneciğim. Evet. Koy bakalım. Dur. Öyle değil. Şöyle. Oldu. Bunu da koy bakalım. Evet. Başka var mı? Nerede? Evet ama o üçgen, bunu koymam lazım oraya. Yıldız. Evet. Başka yıldız var mı orada? Göremedim şu an. Al bunu koy bakalım. Bu da yıldız. Koy bakalım onu da. Ama hepsi aynı hizalı olacak anneciğim. Böyle olacak hepsi, tamam mı? Şimdi bunun yerini bul bakalım. Hayır, orası değil. Evet, orası. Aferin sana. Ama öyle değil anneciğim. Dur. Bu tarafa doğru. Tamam, şimdi bunu al bakalım. Hayır, o oranın değil. Evet. Koy bakalım. Evet. Şimdi burada da var bir tane. Bunu da koy bakalım. Aferin anneciğim sana. Aferin sana. Evet anneciğim, orada hepsi. Onları da ver bakalım. Evet, o oranın mı annesi? Evet, koy bakalım anneciğim. Aferin sana. Evet, hayır, o oranın değil.
Evet, Yağmur bebeğini de getirdi. Bebeğiyle birlikte oynayacak. Evet, yanlış koydun ama anneciğim, böyle koyacaksın. Hı, tamam oldu. Hayır, o oranın değil. O oranın değil anneciğim. Bak orada şeyleri var bak. Bu buraya oluyor mu? Hayır. Buraya koyacaksın onu. Evet. Evet, koy bakalım annesi. Aferin sana. Evet, o oranın. Hayır. Bulamadın mı anneciğim? Yağmur abla bak bu da buranın. Bunu da buraya koy. Bak bu buranın. Evet, onu da koy bakalım. Anneciğim bak buranın. Ver. Bak böyle. Bu da buranın. Bu da buranın. Evet, bu da buranın. Evet. Efendim. Bebek sen koysana. Neden Yağmur'a söylüyorsun? Hadi bakalım. Evet, biz de geldik. Biz de koyacağız. Yağmur abla bize yardım eder misin? Aa, düştü. Yağmur abla düştüm. Koy bakalım. Yağmur abla koy bakalım. Evet, oraya koyacaksın.